Hey! Hey! Şşt! Hadi iziniz var orada zaten. Şşt! Hey! Geç! Hey! Şşt! Hey! Şşt! Şşt! Hey! Şşt! Karda yok. Hey! Şşt! Durun la. Kızdırman şu adamı. Hey! Şşt lan! Bir de çalıyor. Götür hadi. Götür hadi. Hey! Verin lan şu çalıyı. Hey! O şu çal. Elime batacak la o. Hey! Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Da var, hava yükseldi. Dağa gidiyor. Az yağıyor da yağıştan bir şey olmaz. Ayaz olmadığı sürece çok fazla da kar yok zaten. Lan! Şşş, şu yaramaza. Kız! Seni süsmüyorlar herhalde de ondan sen oyun derdinde. Çakırın küçüklüğü oldu. Ne senin derdin? Arkadaşlar videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün günümüz karlı gün. Ya ya. Güzel oluyor karlı gün de işte. Bayağı bu sene <laughs> kışı bol bol yaşadık. Birlikte. Allah düşüyor ağzıma. Hadi bir sulanın, ayaklarınız bize açılsın. Bize yerlerinizi verelim. Yapalım.
Hey! Buranın manzarasını çok seviyorum ya. Eminim sizde de sevenler vardır şu derenin, köprünün. Pişt. Hey! Biri bir döndü mü gayrı hepsi döneceğiz diyorlar. Arkadakiler sanki gelmiyor. Hey! Pişt. Pişt. İnin gelin işte ya. Hey! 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 Pişt. Ulan dokuşacak zaman mı? Pişt. Hadi. Ulan. Şimdi arkadakiler koşmaya başladı, başladı, başladı. Çünkü. Pişt. Geç, geç. Beş, beş, beş. O tarafa gitmeyeceksiniz. Pişt. Hey! Pişt. Dönmen. Geliyor, onlar geliyor. Dönmen. Pişt. Yes. Onlar ne olursa gelecek. Hey! Pişt. Hey! Şimdi arkadaşlar bakın. Bazı izleyiciler, bilmeyenler sorabilir. Hasan şimdi dağda ne yiyecek diye. Ot yok diye. Vah vah vah. Ot yemez arkadaşlar. Geçiler sadece. Pür yiyecekler. Ardıç yiyecekler. Şu iledinleri, ardıçları, kış yiyecekleri onların onu. Pür, ardıç, iledin. Purç. Hey! Gel bakayım lan. Bozo. Şşt. Zaten çığırı var. Dün de gittiler. Hey! Ne? Şşt. Şu köprüden geçişi çok seviyorum. Köprüden geçti gelin köprüden. Benim arkamdan gelmen yoldan. Hoş. Yürü bozal. Ne geri giderler ne ileri. Bozul geçilerden korkuyor. Yürü. Ya kış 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 kış. Kış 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 kış. Yürü Çakır.
Çakır! Hoş! Gel buraya. Gel. Küçük küçük. Kaçınmalar gidiyor, sen durduruyorsun ya. Sadece şu geçiş bile bence güzel görüntü arkadaşlar. Yani hoşuma gidiyor ya. Sizce? Bu görüntüyü bugün drone ile yakalamam lazım. Daha en öne varmış küçük Fini. <laughs> Akıllı. Çaya düşme kız. Haydi bakayım. Ben de gideyim. Geç kalmayayım. Bunların yerleri falan. Buzağımız oldu biliyorsunuz. Bir önceki videoda paylaştım onu. O da ayaklandı. İki tane de geç kuzulayacak gibiydi. Çaras falan gelmişti. Kız! Kalktı mı kız? Ana! Vay maşallah erkek gibisin la. Bir bakayım bana ya, yine de garanti olsun ya. Yok be kız. Erkek Fatma. <laughs> Maşallah maşallah. Tosun mu olacaktın sen? Kızım benim emdin mi kız? He. He. Onu buruna buruna bu dudakladı lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım bir tomuş kızım. Emdik mi kız? Emdik mi? Gözünün altında da şeylik var. Ona kafam vuracak. Niye? E ben çağır bak sana. E ben çağır o e ben. Ono. Tavuklar da gelmiş. Dışarıda Geçi de kuzuladı arkadaşlar. Kuzuladı mı kız? Kız bu kütük gibi karnını şişirmiş. Daha ufak ama. Canı olsun yeter. Bu niye ufak biliyor musun? Bu yaylada bir daha kuzulamıştı. Kışın bir daha kuzulamıştı. Yaylada kuzuladı. Şimdi de kışın bir daha kuzuladı. Kütük gibi şişmiş lan bu. Erkek erkek. Bu erkek. Şimdi arkadaşlar buranın samanlarını vereceğiz. Oho, kar kar çoğaltmış. Kızım gir içeri. Ne var lan? Lan! En sonunu yiyeceğim değil valla. Düş, ağaçtan düşe yazdı. Yiyin bakayım haydi karnınızı. Koca sonu götüreceğim de uğraş. Yiyin bakayım. Biraz karnınızı doyurun bakayım. Kar sıkıştırıyor, döndürüyor arkadaşlar. Drone uçurabilirsem o köprü geçişini, davarın gelişini drone ile çekmeye çalışacağım. Eğer ki uçurabilirsem. Ya bu oluyor bu. Böyle kamerası buğulanıyor. Onu artık biraz dışarıda bırakıp e, uçuracakmışsın bataryalar içeride. Öyle deneyeceğim bir de. Bir de yüklemesi de sıkıntı. İnşallah bu sefer yüklerim. Geçen sefer yükleyemedim. Buna baksanıza. Vallahi Mart kapıdan baktırıyor. Kazma kürek yaktırıyor. Şunlar da dövüşmüş. Liderlik savaşına girmişler. İçeri niye girmezsiniz ha? Şunla kanlı bıçaklı kardeşiyle. Suratları filan kan. Şuna baksanıza. Dayağı sen mi yedin lan? Az liderlik savaşını bu kazanmış gibi. Gözü çıkmamış ya. O önemli olan. En önemlisi o. Şuna. Kulak niye yemeleri? Ne oldu? Tavuklar bile dışarıyı göremiyor. Düştün mü sen? Ne bilen la? He? Kalk ulan. Oğlum bu kadar süt yemezsen nasıl kalkayım? Şu göbeğe bir bak. Hı.
Ne? Geldi de var katalım.
Geldi mi?
Geldi. Piş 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 piş. Oğlak oradan çıkma. Kızı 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 kızı. Şşş. Beş beş beş. Yere gize. Şşş. Yere gize. Geçin. Şşş. Beş. Beş. Herkes yerine. Oğlaklar sizi yedirtmezler burada. Herkes yerine. Küçük şeyler. Şşt. Geçin. Şşt. Yürü şunu bir yakız. Yürü hoş. Hı. Gel kız kız kız. Heh, sen orada dur bakayım. Dur. Şşt, şşt. Çakıl. Gel kız kız. Gel bakayım sen de. Sen de dur orada. Dur. Anan yemeğini yesin arka. Arkadaşlarınız geldi. Çakır. Şu çocuğa neye vermiyorsun? Alamıyor mu kızım? Gelsin çıkarırız birazdan. Oğlum Çakır hangi birini yiyeceksin? Lan çık dışarı enik. Seni döver bu şiş ne? Kapıdan da dövmesin. Değilse sen sana yedirdir mi o? Sizin babucunuz dama atıldı. Şunun bakışa. Bütün kızlar toplandınız ha. Dörtlediniz.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Seni bile babucuk kalmadı galiba. Sarının babucu dama atıldı şimdi. Ne bakan?
Bugün de su var mı?
Ne bakan? Acıktınız mı? Sırası gelecek. Şuna. Erkek olacağım işte. Tosun bakıştı bu maşallah.
Bakayım. İçeceğim.
Şşt.
Ah. Aa, sana şey, seslenmezler ha. İçmeyeceğim.
Hmm, tosunum benim. Tosunum, tosunum. Tosun kız bu. Üü de bakalım.
Sen şimdi anan oraya gidecek, sen de şuraya gideceksin. Yerinize bağlanacak.
Ben bağlayda.
Şunlar da indi. Hava yükseldi. Kişniyorlar.
He?
Kişniyorlar.
Kişnerler onlara soğuk mu işte?
Havada yumuşamış ya. Huh. Sabah iyi içmediler. Hava yükseldi arkadaşlar. Bakın mavileşti. Yarın açık gösteriyor hava durumu. İnşallah. Küçük küçük küçük. Karda ne yatırsınız da? Çakıl. Süsme şu tanaları ya. İlle bir gıcıklık yapacaksınız. Baharı bir görseniz, yaylayı bir görseniz siz değişirsiniz işte. Yaylayı görecek. <laughs> Biz bile vallahi bu sene Mart daha da önümüzdeki hafta kar yağışı gösteriyor bir gün dost. Tana! Pislik yapma. Hayt! Hayt! Suyunu iç. Terbiyesizleşme. Süser bak seni o. Bak ya küçük şey. Şuna. Hepsini talan etti. Fındık sen önden gitme. Sen en son girmen lazım. Haydi içeri. Gel küçük küçük nereye gider şuna. Tana. Bir yok lan bakayım orayı. Huh. Var. Huh.
Şurayı kapatayım da. Geçiler gitsin.
Hı?
Geçileri katalım da oğlaklarını verelim.
Bir.
Gel kız kız kız.
Bir.
Geçin bakayım. Odun, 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 odun. Buz gibi arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu e, artık bitiremedim. Birkaç gündür. Anca bitirebildim. Yükleyeyim dedim. Herkesin kandili mübarek olsun. Bugün de arkadaşlar <laughs> hava buz gibi gerçekten. Kış Mart ayı bitmiyor. Ee, yeni gelen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Gerçekten fuara gittik, gezdik, tanıştık. İşte bizim hayatımızda böyle geçiyor arkadaşlar. İnşallah daha güzel günlerimiz de olacak. Bu ara biraz e, kışla uğraştığımız için her şey aynıymış gibi, bizim hayatımız da aynıymış gibi. Aynı zaten. Yani gerçekten hem vakit kısa hem iş bitmiyor, ağırdan çıkamıyoruz falan. Ee, Allah'ın izniyle bahar gelecek. Biz de rahata ereceğiz. Sabırlarınız için teşekkür ederim. Hepinize şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bugün de kış soğuk bir gün geçirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Sobaya odun atayım.